Ve beklenen oldu. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer meclisin gönderdiği anayasa değişiklik paketini iade etti. Meclisin pazar günü olağanüstü toplanarak paketi yeniden görüşmesi bekleniyor. AK Parti ve Anavatan Partisi paketi köşke hiç değiştirmeden göndermekte kararlı.
AK Parti ve Anavatan'ın desteğiyle kabul edilen anayasa değişiklik paketi on bir Mayıs'ta köşkün onayına sunuldu.
Uygarlık ve çağdaşlaşma.
on beş günlük inceleme süresi bulunan Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer bu sürenin bitimine bir gün kala beklendiği üzere paketi meclise iade etti. Cumhurbaşkanı on sekiz sayfalık iade gerekçesinde Cumhurbaşkanını halkın seçmesi durumunda yürütmenin iki başlı hale geleceğini ve halk oyuyla aşırı güçlü hale gelen bir Cumhurbaşkanının sıkıntılara yol açabileceğini savundu. Sezer iade gerekçesinde Cumhurbaşkanlarının görev süresinin beş yıla indirilmesi ve aynı kişinin iki dönem görev yapmasına da karşı çıktı. Cumhurbaşkanı bir kişinin iki dönem üst üste görev yapmasıyla Cumhurbaşkanlığının tarafsızlığını yitireceğini öne sürdü.
Ve dünya pazarlarına güvenli.
Cumhurbaşkanı toplantı yeter sayısını yüz seksen dört olarak belirleyen değişikliğe de karşı çıktı.
Ayhan Demir Recep Yıldırım. Samsun Mustafa Çakır Cemal Yılmaz Demir Mustafa.
Çankaya'dan gelen veto haberinin ardından gözler yeniden meclise çevrildi. Önce Anayasa Komisyonu'nda görüşülecek olan paket daha sonra Genel Kurul'da iki gün arayla iki kez oylanacak.
Himmet Kandan, Mehmet Neşer, Haşim Oral, Mehmet Çiçek, Bakır, Ajdar Gül, Eser Hakan, Osman Aslan, Mesut Değer, Mehmet Eker, Muhsin Koçyiğit, Ali Merdanoğlu, Cahit Uzun, Mehmet Uyanık, İrfan Yıldızoğlu,
Paketin seçim takvimi göz önünde bulundurularak en geç üç Haziran'da yeniden köşke gönderilmesi bekleniyor. Bu arada paketin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeniden oylanması esnasında en az kaç kabul oyuna ihtiyaç duyulduğu konusu yeni bir hukuki tartışmayı da beraberinde getirdi.
Ali Kurtuloğlu, Burhan Gökhan, Ömer Divaneli, Güldal Kutuoğlu, Ömer İbrahim Özal, Eker, Muhsin Koçyiğit, Ali İhsan Merdanoğlu, Cavit Torun, Mehmet Bey, Yanık İrfan Rıza.
Bazıları ise her bir maddenin ayrı ayrı üç yüz altmış yedi kabul oyuyla geçmesi gerektiği görüşünü benimsiyor. Sezer'in kendisine gelecek paketi ikinci kez veto yetkisi bulunmuyor. Cumhurbaşkanı ya onaylayacak ya da değişikliği referanduma götürecek.